Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınıza çıktım. Arkadaşlar şimdi ee, ben bütün videolarımda ne çektim? İşte yok arka plandaki şeymişti. Onları çektim. Şimdi neye geçtik? Bilgisayardaki eşyalara geçtik. İlk başta klavyeden başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar klavyede markası ama markası Redragon olanlar için bir video çekeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Redragon klavyeniz var. Bunların güzelce ışıkları var. Çok güzel ışıkları var. Ama siz sade renk olmasını istiyorsunuz. Sadece beyaz var. Mesela benim K altı yüz otuz V. Bu çok güzel klavye arkadaşlar. Ben bundan kullanıyorum. Ama tek beyaz var sade renklerinde. Bunda arkadaşlar bunların driverları var. Google'a giriyorsunuz. Buraya ne yazıyorsunuz biliyor musunuz? Sizin klavyeniz neyse sadece ama Rampage'lerde Redragon'larda oluyor diye biliyorum. Pardon. Redragon yazıyorsunuz arkadaşlar. Dragon. Bakın benimki bu. K altı yüz otuz. Arkadaşlar Redragon markayı yazmıyorsunuz. Driver yazıyorsunuz. Driver çıktı zaten. Bakın buraya giriyorsunuz. Buradan arkadaşlar ee, bir tane ne şey klavyeniz varsa mesela ne diyelim K otuz pardon K altı yüz otuz. Arkadaşlar benimki burada. Bakın bu. Bunu bulacaksınız hangi klavye varsa burada kendinize özel. Mesela farklı bir şey olur. Bu olur, şu olur, bu olur işte. Ne varsa onlardan olur. İşte arkadaşlar oraya girdikten sonra ee, benimki bu, tamam mı? Buna basıyorsunuz. Buradan yazılım arkadaşlar. Yazılımına giriyorsunuz. Ondan sonra bakın ondan sonra uygulama geliyor. Açıyorsunuz. Satın al filan demiyorsunuz. Orada bir şeyler çıkıyor ama sonradan yükleniyor. Buna basıyorsunuz. Ee, araya video koyacağım arkadaşlar. Ee, bir dakika. Ben şu an videosunu çekeyim size. Koyarım.
Arkadaşlar Arkadaşlar şimdi bakın. Ben buradan like'a girdim. Color diyor. Siz böyle istemiyorsanız farklı renklerde de var. Mesela böyle olabilir. Böyle olabilir. Bir de böyle mesela farklı renklerde şu olabilir. Bu olabilir. Bu güzelmiş mesela. Ben bundan istemiyorum. W A S D farklı olsun istiyorum. O zaman normali ondan çekiyoruz arkadaşlar. Coastal diye bir şey var. Buradan tool'a giriyorsunuz bakın. Burada silgi kalem var. Şöyle tutayım. Biraz elim ağrıdı. Ee, arkadaşlar buradan basic color'ı değil color'a bakıyorsunuz. Hangi renk istiyorsunuz? Mesela mavi. Ben kalemle şöyle W A S D'ye boyadım. Hatta mora boyayayım onu. Bir dakika, şu renge boyayalım. Güzel oldu. Şöyle Caps Lock, Shift, C T R L, Alt, Win tuşu mesela Tab tuşu, E S C'yi yaptım. F bir, F iki, F üç, F dört. Bende, bende onlar yok ama olsun, ben yapıyorum yine de. Bakın Space'e kadar yaptım. Şöyle arkadaşlar. Şurayı yapmamışım. Şuraya atlamışız. Orası neyse, orayı boş ver. Şimdi arkadaşlar böyle böyle istemiyorsanız mesela şöyle istiyorum deseniz, yarısı sarı da olsa deseniz oluyor. Yani ortasını sarı yapayım mesela. Sarı yapalım. Şöyle. Böyle oldu arkadaşlar. Şöyle yapalım, pardon. Böyle oldu. Çok güzel oldu bence. Yani bunları yapabiliyorsunuz. Ee, bunları yapıyoruz ama mesela siz ee, nasıl diyeyim? Bunu kapatalım. Işığı kapatalım arkadaşlar. Direkt bozuldu mu diyorsunuz? Hemen buradan ne rengi varsa mesela bu renk. Tamam mı? Basic color ama. Bunu çekiyorsunuz. Olmadı dediyseniz e, normalim ona geçiyorsunuz. Bakın hemen geçti. Çok güzel oldu bence. Şöyle yapalım mesela. Bu da güzel oldu. Ama ben beyazı seçiyorum. Hemen like'tan çıkıyorum. Makro diyorsunuz burada. Case diyor. Bakın. Action diyor. Bakın burada tıklama saniyesi diyor. Buraya çıkıyoruz arkadaşlar. Bir tuşa tıklıyorsunuz. Burada makrosu var arkadaşlar. Bakın.
Arkadaşlar, buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bunu da size göstereceğim bir dahaki videoda. Arkadaşlar, bunu anlattım. Bir dahaki videoda mouse'unuz Razer ise e, onun ayarlamalarını size anlatacağım. Bay bay.